Bir e, e, esere aldım, e, esere e, ahıra bağladım. Bir güzel de kıstım, ne ettim, bir de e, boyada çaldım iyice. Sonra da e, esere aldım, geçtim oraya. E, Hızamcılar vardı benim. Gel gel dedim, ben sana bir şey diyeyim. Aha e, eşek aldım bir eşek yürüt dedim. O sırada bir de e, kendi vardı. Lan e, dedi bu eşek aynı ya dedi, eşek dedi. Yok dedim, aynı eşek doğru dedim. Ondan sonra eşeğini aldı falan aldı. İki yüz para aldım, sonra e, eve ev aldım, sonra işte kapadı o.
Yani ondan aldığın eşeği boyayıp tekrar geri ona sattın.
Ha.
Ya emmoğlu senden korkulur ya.
Öyle ha.
Ne yoğurdu.
Türk, sarı Türk vardı.
Tekerlekli, tekerlekli gidiyordu ya.
O öyleydi de sürekli tekerlerine gidip
He, tekerlerle gidiyordu.
İpini çekiyordu İsmet. İpini çekiyordu şart
Ha. He, aynen öyle.
Aynen öyle de.
Evet.
Aynen öyle oluyordu.
Ya bunlar diyor kabak aldılardı var görürse.
Kabak mı?
Dobak aldılar, dobağın küçüğünü aldılar ya, dobağın küçüğünü.
Dobak değil Dobak bunlar.
Dobağın küçüğü.
Neyse neyse dobak aldılar he he. Büyük dobak değil yani.
Ha, büyük değildi, küçüğü.
Ondan sonra bayağı sonra Kadir dayıyla Hasan Eğim'de bir çarpayı aldılar.
He,
Hasan Eğim aldı Kadir dayıyla.
Aynen öyle.
Çarpayı üçüncüye mi dördüncüye onlar aldı.
Gelmezler.
He?
Çüt, çüt falan sürdülerse gelmezler.
Şu sürüp gelmeyecek adam ben dedim evde kalıcı uyuyacağım.
Sırt ıslanmıştır adamların.
Şimdi dizlerim bir ağrıyor. Kütük gibi. Aman.
Ya, yağmur yağar o zaman dizlerin ağrıyor sen işte. Kemal
Aa, böyle dura dura.
Kemal, ha, ha.
He.
Hava bayağı yumuşadı ha güzel.
Hı?
Hava bayağı yumuşadı güzel.
Ya ayaz yok ayaz. Yağsa da hava yumuşak.
Aynen öyle.
Belki kar düşebilir sabaha.
He?
Sabaha kar yağabilir.
Yok her kar yağacak.
Kar yok abi, kar yok.
Yok mu?
Yağmur var, yağmur var.
Yarın daha sıcak.
İyi, hadi
Yağmur yağıyor.
He, kar yok.
Kar yok herhalde, yok.
Kara daha var.
Eziye.
Bu aydan sonra düşer ama.
Kar, kar bir yağdı ya, her şey geçti onun.
Aynen aynen aynen.
Çarşamba günü kar yağıyor.
Kesin mi ama?
Barajlar baraj olsaydı barajlar.
Nereden biliyorsun, yanından mı geldi?
Gösteriyor ya. Ya gösteriyor şimdi. Tamam.
Montalama yapmayalım.
Tamam yok gelmez.
Montalama yapmıyor. İnce yapıp boya vurdu biraz.
Pişman olur.
Vallahi bilemem pişman olur.
Artık yaptım yapacak bunu dedi.
Vallahi pişman olur.
Diyor ki benim çocukların gelmesi yirmi sene sürer diyor. Niye yaptırayım ki diyor. Kışın da ben kalmayacağım diyor.
O zaman ne yaptı da yap, yapmış vardı.
Ora Irmağın sadağı ki vallahi.
Soğuk mu olur?
E, soğuk olur tabii ya şey.
Öyle öyle öyle.
Aa, İriza yaptırma da İriza'nın orada bir soğuk oluyordu ki.
Şimdi heyecan var şimdi heyecan.
He?
O yaptırdı ya.
Yaptırdı işte soğundan.
Ha yaptırdı ha.
Buradan çık kahveden oraya
Tekteş mi yaptırdı?
Yaptırmıyorlar.
vardı mı ırmağın sadağı böyle vuruyor adama.
A- aynen aynen orası sadat. Hele benim terlik başı.
Ekşi daha yaptırmadı pişman oldu.
Ha terlik başı bizim orada adamı
Ya montalama yaptı işte.
Yok abi
kesmiyor ya.
Bütçe, bütçen yetmiyorsa ne yapacak?
montalama. He?
Bütçe kaldırmıyorsa yapamıyorsun işte.
Bir sene sonra yapacak.
Bir gün sonra.
He.
Onu yapıyorsan bir sene sonra
Aynen
He, bir sene sonra yap,
yapacaksın.
aynen aynen.
Ha, yapacaksın yani.
iki sene sonra yap.
Ha, yapacaksın ya.
O iskele kuruluyor ki kuruluyor.